Şu an beni çift mi görüyorsun?
Hı?
Çift mi görüyorsun beni?
Ha, hayır. Tek bir tanesi. Bir çift görmeye başladım. Ama ikimizi tek çift. İki kişi bir tane çift eder.
Bir daha söyle onu.
İkimiz bir çift ederiz. Ediyoruz. İkimiz öyle görmeye başladım. Diğer diğeri de gelince bu diğer diğer diğeri de gelince şu an <laughs> aklımdan geçen şeyleri bilsen ne şu an aklımdan geçen şey
Şu an aklından geçen şey, benim uzun zamandır aklımdan çıkmayan şeyse onu bir tık daha ertelememiz lazım.
hı?
Çünkü o an geldiğinde her saniyesini hatırlamak istiyorum. Ayan beyan.
Şafak üç yüz diyorsun yani.
Allah korusun. Şafak birkaç doğan güneş diyelim. Allah korusun.
Hı.